Hepinize merhaba canlarım, dostlarım, arkadaşlarım. Şimdi bugün sizlerle birlikte sizin kanallarınıza bakacağız. Abone olan varsa eğer, benim kanalıma da bak diyen varsa onların, onun da kanalına bakarım. Daha doğrusu daha çok kişi yaparsa onların da kanalına bakarım. Sizlerin de bakarım her türlü. Şimdi bir seçelim ilk önce. Kim geldi? Hey, görmeye çalışıyorum ben atlardım. Derya'yı ilk gördüm. Derya'ya bir bakalım. Aha, bildirimleri aç. Ha bir de ben bildirimleri açıyorum ama kendi kendine çıkıyor. Şimdi videolarına topluluğuna bir bakalım. İlk önce topluluk. Karneler verdi. Siz hangi belgeyi aldınız? E ben siktir aldım siz. Şimdi amına koydum bu çocuğu. Ay, ay na, nasıl diyeceğim? Lan bunu amına koyayım. Türk Dili ve Edebiyat. E, ortalamalarını okuyorum yani puanı. elli. elli nokta iki bin iki bin beş yüz. Din kültüründen nasıl otuz üç nokta yedi yüz elli yedi yüz beş yüz almayı becerdin? Ha, pardon. O tarihmiş. Din kültürü ve ahlaki bilgiden nasıl otuz iki nokta iki yüz iki bin beş yüz almayı becerdin ortalama? Coğrafyanın yüksektir. Bakayım. elli yedi nokta iki bin beş yüz. Bekle. Seçmeli demokrasi, demokrasi ve insan haklarında nasıl otuz? Tövbe ya. Ben buna daha fazla katlanamam. otuz bir falan var. Derya. Bu ne? Bu ne? Lan bu ne amına? Sen kocaman kız olmuşsun amına koyayım. Bunları mı izliyorsun?
Şimdi shorts'larına bakalım. Bir tane seçeceğim. Allah hop. Hop. Amına hop bam. Ne çıktı? Bir daha yapın. Yine bu çıktı. Bunu izleyelim.
Wash away my colors.
Abla help me diyor da ne boka? Neye yardım edeceğiz? Yani bir sıkıntı olursa söyle yanıma. Söyleyin. Bombalayayım yani her yere. Şarjım ıslandı lan. Çayı ne ara ben döktüm ya.
Love, love, love.
Ha ha. Ha. Yeni video yapmış. İzle izle. Şimdi çek. Ne oluyor? Abone ol kank. Benim sıram birazcık değişik olmuş. Müziği seviyorum aga. Müzik güzel. Ya yapmayı bilen varsa yani uzun videolarımdan falan kesip bana ön sayı yapabilir misiniz? Yani şunun gibi. Yani sen heh, önce sayı. Bak. Bunun gibi.
Yine gözümüz yükseklerde. İnce yapıyorum.
Bak bunun gibi böyle. Videolarından bir kesip alın. Çok bunu becerebileceğine inandım. Onu görürsem yani bunun yapanı ekipte yani birden fazla yapan olursa en güzel kim yaptıysa onu bin başı yapacağım. Yapanları da yüz baş, yüz başı yapacağım ekipte.
Yapmayanları da haydi. Elit yapıyorum, elit. Yani yılbaşı değil. Yani yılbaşından küçük ama normal rütbeden yüksek. Yani askerlik rütbesi. Elit yapmıyorum ya. O askerlik rütbesi değil. Veya edit yapmayana hiçbir şey yapmayacağım. Öyle kalacak normal. Yani zorunlu değil. Normal yaşayabilirsiniz.
Go.
Mesela beni böyle videolardan benim şeyimi alıyorsunuz, sesimi. Mesela ben böyle diyorum ya. Mal. Oraya mal yazıyorsunuz. Sonra benim sesimi koyuyorsunuz ama şey yani komik olsun. E benim bu kanaldan almak da zorunda değilsiniz. Benim yeni açtığım kanaldan almak zorunda değilsiniz. Şundan da alabilirsiniz. Ay bekle. Türkiye'nin T'si büyük. Bu ne lan? TÜRKIZIM altı. Ha çıktı. kırk bir abone yapmışsınız bunu. Ben hala ben hala bu hesapla yeni açmışım. Yani buradan uzun videolarda mesela şey. Şunu yapabilirsiniz. Şu şu videodan bir şey alın mesela, koyun oraya. Mesela böyle şeylerden alırsınız ve benim daha yeni açtım sans fotoğrafı olan kanaldan da alabilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. Ama yapabilirseniz yapın. Oo, otuz bir. Güzel rakammış. Her neyse ya, mallık yapma. Eğer bu videoya çok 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 like gelirse ne yapacağım? Ne yapacağım lan? Ne yapayım? Eğer bu videoya çok çok like gelirse, hatta like'a yok anasını satayım ya. Ne like atıyorsunuz? Hiç bok attığınız yok. Bu videoyu da kullanabilirsiniz. Yani şey oynayacağım. Bonetail. Hadi bay bay, görüşürüz. Ne bakıyorsun lan, kapatıyorum işte.